Evde Yemek'ten herkese merhabalar. Sevgili takipçilerim, yumuşacık havuçlu kekim pişti. Şimdi bunu dilimledim. Bu kek kalıbından toplamda şöyle görüyorsunuz 16 dilim kek çıktı. Şimdi bu kekten tabağa alacağım. Tabakta sunumunu göreceksiniz. Yumuşacık 7 yıldızlı otellerde yapılan püf noktalı kekler. Evet sevgili takipçilerim, bakın şöyle yumuşacık kekim görüntüsüyle tabağa şöyle aldım sevgili takipçilerim. Bu lezzetli keki siz de sevdiklerinizle yapabilirsiniz. Yumuşacık görün diye şöyle gösterdim. Lezzetli kek tarifi sizlere hediyem olsun. Herkese Evde Yemek kanalına bekliyorum.